Arkadaşlar merhabalar, ben Mehmet.
Merhaba arkadaşlar, ben Davut.
Bugün Dikili Taş Göleti'ne geldik. Dikili Taş Göleti Ankara'ya 50 kilometre, Haymana sınırları içerisinde bir gölet. Burada hem piknik yapacağız hem paleolitik dönemde ateş ve yerleşme dersi kapsamında paleolitik dönem teknikleriyle ateş yakmaya çalışacağız. Hava kısmen rüzgarlı. Umarım olumsuz şekilde etkilemez ama biz yine ateş yakmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi paleolitik dönem ateş yakma teknikleriyle ateş yakmaya çalışacağız. Biz burada ilk olarak sürtünme yöntemiyle ateş yakmaya çalışacağız. Buna da yay matkabı adı veriliyor. Bu sistemde bir tane yayımız var. Bu yayın dolandığı, kullandığımız matkap çubukları var. Matkap çubuklarını diktiğimiz iki tane tablamız var. Bir de el yastığımız var tabii. Çubuğun tepesine taktığımız tutmamız için. Bunun dışında tabii köz ortaya çıktıktan sonra ateşe ulaşabilmemiz için, onu harlayıp büyütebilmemiz için kuru otlardan ve biraz pamuk kullanmayı düşünüyoruz. Kuş yuvası deniyor buna. Kuş yuvasını hazırladık. Şimdi bu teknikle ateş yakmayı deneyeceğiz. Umarım başarırız. Yay matkabı tekniğiyle ateş yakmaya başlayacağız. Matkap çubuğumuzu tabloya yerleştirdik. El yastığımızı da koyduk. Şimdi Davut ateş yakmaya çalışıyor. Bakalım başlayacak. Evet Davut.
Evet arkadaşlar. Duman çıkmaya başladı arkadaşlar. Evet, duman çıkıyor. Gel, bu taraftan. Dumanı görüyor musun?
Sol tarafa geç İbrahim. Sol tarafa geç.
İbrahim gel buraya. Bak dumanı
Karşıdan tutsana abi. Heh. Sen bana bırak. Ha, bana bırak. Arkadaşlar yayda epey bir sıkıntı yaşadık. İki sefer yayın ipi koptu. Duman çıkarmayı başardık. Kokusu da geldi. Ama ateşe tam olarak ulaşamadık. Bu noktada çok pratik bir çözüm <laughs> deneyeceğiz. Bu yay çubuğumuzu matkabımıza sabitliyoruz arkadaşlar. Evet, bir de böyle deneyeceğiz şimdi. Bakalım matkapla <laughs> ateşe ulaşabileceğiz mi?
Oo.
Evet, yanıyor, közlendi iyice. Evet, İbrahim üstten al. İbrahim.
Evet. Evet, ateşi görüyoruz.
Evet. <laughs> Evet İbrahim. Ateşi yaktık arkadaşlar. Alkış, alkış. Evet, alkış.
Bravo.
Arkadaşlar tekrar merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Ateşi yaktıktan sonra Kadri hocamızın kemik alet dersinde anlattığı gibi bu şekilde arkadaşlar paleolitik dönemdeki örneklerine benzer şekilde balık iğneleri yapmaya çalıştık. Kancaları yapmaya çalıştık. Şimdi bunlarla balık tutmaya çalışacağız. Burada bir deneysel arkeoloji yapmaya çalışacağız. Ateş yakma tekniğinde olduğu gibi kemikten kancalarla eğer bir balık tutarsak bunu da yine paleolitik dönemdeki gibi pişirme teknikleriyle pişirip burada yemeye çalışacağız. Arkadaşlar şimdi bu paleolitik dönem teknikleriyle kemikten yaptığımız balık kancalarını bu şekilde oltaya yerleştirdik. Bir tane de şamandıra taktık. Böyle tavuk parçalarımız var, baharatlı parçalar. Bunları kancaya takmaya çalışacağız. Tabii o dönem ne takıyorlardı tam olarak bilmiyorum ama şöyle tekrar bir daha geçirelim. Sağlam olsun, düşmesin. Evet. Taktığımız şimdi yemlerle beraber. Evet, oltamızı attık. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol Mehmet.
İbrahim merhaba, sana da kolay gelsin.
Merhabalar.
Kamış püskülü mü abi?
Heh, evet. Kamış püskülüyle bunları toplayacağız.
Ha, siz toplayın abi, ben de diğer ekipmanları getireyim o zaman. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Sürtünme yöntemiyle ateşimizi yakmıştık. Şimdi paleolitik dönem ateş yakma tekniklerinden bir diğerini deneyeceğiz. Doğal olarak zaten paleolitik dönemde yontma taş işçiliği de çok olduğu için taşları yontarken ortaya çıkan kıvılcımlardan da ateş yakıldığını biliyoruz. Tabii biz burada bunu deneyeceğiz ama kıvılcım çıkartmak için gerekli olan taşlardan çok bulamadık. Yani çakmak taşı gerekiyor ya da metal minerali fazla olan pirit gibi taşları tam bilmediğimiz için ve bu arazide hani çok taş olmadığı için burada olabildiğince çakmak taşına benzer birkaç tane taş bulduk. Şimdi bunlarla deneyeceğiz ama tabii bu bizim için şu an çok zor. Dolayısıyla kıvılcım çıkarma noktasında alternatif olarak birkaç tane farklı malzeme daha getirdik. Yine bir deneyelim. Kıvılcım çıkarabileceğiz mi bakalım. İki taşı birbirine vurarak bu alttaki kamış püsküllerine kıvılcım düşürmeye çalışacağız. Şimdi şu şekilde deneyelim.
Birkaç sefer daha deneyelim. Yani bu taşlardan ciddi manada kıvılcım çıkarmak zor. O yüzden biz yanımızda getirdiğimiz diğer tekniği deneyeceğiz. Bu yöntemimiz magnezyum çubuğu dediğimiz, aslında kamp malzemeleri satan dükkanlarda da çok satılan magnezyum çubuğu dediğimiz bir çubuk var. Biz gidip bunu almadık. Bunu evde elimizde yapmaya çalıştık. Şöyle ki normal bir kurşun kalemi ortadan ikiye böldük. İçindeki kömürü de çıkarttıktan sonra bu kömürün olduğu yuvaya bildiğimiz çakmak taşları, yani bakkaldan aldığımız çakmak taşlarını yerleştirip yapıştırdık. Düz bir satıh oldu. Bu satı üzerinde de orijinal magnezyum çubuklarında olduğu gibi herhangi bir metal aksamı sürttüğümüz zaman kıvılcım çıkıyor. Dolayısıyla biz burada maket bıçağının tersini kullanacağız. Magnezyum çubuğuna sürttüğümüz zaman bu hazırladığımız kıvılcım çıkartmaya çalışacağız. Şimdi onu deneyeceğim ben. Evet, bu kadar kolay olacağını tahmin etmiyordum ben.
Süper. Evet.
<laughs> Direkt ateşi yaktık.
<laughs>
Evet, bir alkış hak ettik yine, değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, yani oltamızı atalı epey oldu. Şamandıra'da şimdiye kadar herhangi bir hareket almadık. O yüzden büyük ihtimal balık yok. Şimdi oltamızı çekeceğiz. Evet. Çok balık uğramamış herhalde. <laughs> Aynısı gibi duruyor. Balık tutamadık ama bugün yanımızda getirdiğimiz tavukları yine paleolitik dönem pişirme teknikleriyle yapabiliriz. Bir onu deneyelim isterseniz. Yani bildiğimiz gibi paleolitik dönemde pişirme tekniklerinde Homo erectus ateşte taşları ısıttıktan sonra taşın üstünde yemeklerini pişiriyordu. Granit ısırıyor. Bunun üzerine şimdi tavuklarımızı pişirmeye, paleolitik dönemdeki Homo erectus gibi karnımızı doyurmaya çalışacağız. Şimdi bu kızgın mermer üzerine, granit üzerine tavuklarımızı ben şöyle bırakacağım. Evet, şimdi pişirmeye başladık. Cızırtı sesleri gelmeye başladı. İbrahim kolay gelsin.
Sağ ol Mehmet.
<laughs> Ne yaptın abi, pişti mi?
Pişiriyoruz. Mermerimizi önce yağladık çünkü yapıştırıyordu tavukları. Yağladıktan sonra tabii kızgın olan mermer tavuklarımızı güzel bir şekilde pişiriyor.
Zaten cızırtısından belli yani.
Başladı. Evet.
Evet arkadaşlar, yine deneysel bir teknik deneyeceğiz. Alt paleolitik insanı Homo erectus şöyle bir şey yapmıştı. Mesela bambu ağaçlarının içerisinde veya normal bir ahşapta yemeğini pişiriyordu. Biz şöyle bir soru sormuştuk. Acaba bambu ağacı veya ahşap içindeki yemek pişmeden yanmıyor mu diye. Bu şekilde ateşin üstüne bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, ateşin üstüne bıraktığımız pet şişe içerisindeki su şu an kaynıyor. Dolayısıyla paleolitik dönem yemek pişirme tekniklerinde bambu ağacının veya ahşabın yanmadan içindeki yemeğin piştiğini deneye göre, bu örneğe göre söyleyebiliriz. Arkadaşlar günümüzün sonuna geldik. Bu konuda Davut'la beraber ikimiz bu projeyi gerçekleştirdik. İbrahim arkadaşımız bize çok faydası dokundu. Kendisine de buradan teşekkür ediyoruz. Güzel bir gündü. Artık videoları kurgulayıp derste görüşmek üzere. Umarım siz de beğenirsiniz. Biz gerçekten keyif aldık.